Herkese selamlar millet. Umarım iyisinizdir. on beş Ekim Beyaz Baston Günü geldi. Çoğu duygu sömürüsü, çoğu da mutluluk verici birçok içerik paylaşıldı, etkinlikler yapıldı, standlar açıldı. Bugün yanımda sevgili dostum Yunus var. Görenin gözünden bilgiler aktaracağız ve körlüğün üzerinden bir kısaca geçeceğiz. Bizden bir haber salalım istedim ve Yunus'la bu videoyu çekme kararı aldım. Evet Yunus, hoş geldin videoma.
Hoş bulduk Serdar. <laughs> Nasılsın bu arada, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim, harikayım.
Yunus'la biz bayağıdır tanışıyoruz. Öncelikle görme engellilerle arkadaş olmak. Onlarla dilediğiniz konuları konuşmak.
Evet.
Şimdi bu konuda insanımız neden rahat olamıyor? Ben önce ondan kısaca bahsedeyim. Sonra sözü Yunus'a bırakayım. Yunus size kendi gözünden, benim kör gözümden çok bir şey çıkar bilmiyorum. <laughs> İnsanımız niye çekiniyor? İnsanımız bizden çekiniyor. Bize bir şeyler söylemekten çekiniyor. Toplumumuz bizi çok yanlış tanıyor. Bir de hakkımızda hiçbir şey bilmiyor. Bundan kaynaklı da çekinceler oluşuyor. Bir de işte aman işte o özürlüdür, aman işte işte sakattır, vah falan öyle her şey söylenmez tarzı bir ön sezi gelişiyor ve ister istemez hayır canım ben acımıyorum dese bile içinden bir acıma duygusu ortaya çıktığı için çekiniyor, dayanamıyor böyle hani ama merak da ediyor, bir şeyleri soracak.
Evet.
Belli oluyor.
Evet, evet.
Ben o heyecanlı gözlerde görüyorum ama Yunus tabi bam bam diye bütün sorularını sordu. Şimdi bu konular hakkında fikirlerini ve düşüncelerini Yunus'tan alalım.
Aslında şöyle söyleyeyim daha doğrusu. Yani Serdar'ı gördüğüm zaman, ilk tanıştığımız zaman falan, e, tabii herkes gibi insan bir ön yargı oluşuyor kendi kafasında. Yani tabii sonuçta görme engelli bir birey olduğundan dolayı bir endişe olabiliyor veya bir şey ama o kadar sıcak yaklaştı ki bana, o kadar yakın yaklaştı ki yani çevremdeki arkadaşlarımdan hiçbir farkı yok. Beraber kafelere gidiyoruz, oturuyoruz, geziyoruz, eğleniyoruz. Çok güzel vakit geçiriyoruz ve muhabbeti olsun, yaptıkları şey olsun. Hani beraber aynı ilgi alanlarımız bile var. Çok keyifli. Serdar kesinlikle kendi ortamında fark gösteren biri. Yani sıradan bir görme engelli gibi onu yorumlayamazsın. Ya. Bence hani öncelikle bunu fark etmemiz lazım. Dışarıdan baktığımız zaman görme engelli bireyleri bize muhtaçmış gibi yorumlamamamız lazım. Ben bunu en yakın dostum Serdar'dan gördüm bizzat. Şöyle söyleyeyim, bazı konularda falan hani ona danışıyorum. Görmesi gereken şeyleri görmeden yorumlayabilme kabiliyeti çok iyi. <laughs> Halbuki gören benim ama o daha iyi görebiliyor, daha iyi yorumlayabiliyor, daha iyi bakış açısıyla bana soruyor.
<laughs> Geçen Yunus'a kafenin nerede olduğunu gösteriyorum.
Evet.
<laughs> Yunus içgüdüsel olarak benim söylediğim yere değil ters yöne bakıyor.
Evet.
Ama sonra diğer yöne baktı. Aha harbiden buradaymış falan.
Şaşı kalıyorum yani.
Ne diyor bu falan.
Yani yönlendiriyor bizi, götürüyor böyle e, harika gerçekten. Böyle şaşırarak bakıyorum ve sonradan fark ettim ki gerçekten bunlar şaşılacak şeyler değil aslında. Bir şeyleri görmeden de yapabilmek normal.
Şimdi her şey sıradan bakıldığı zaman bizim yaşayışımız normal insanlar gibi, toplumumuzun bilinci olmadığı için, bizim hakkımızda birçok şey yanlış bildiği için ve birçok şeyi de bilmediği için malum kendi yorumunu kendi yapıyor <laughs> ama onu da yanlış yapıyor.
Aynen.
Böyle bir durum var.
Evet.
Mesela Yunus şeyi merak etmişti.
Siz dedi rüya görüyor musunuz falan tarzı.
<laughs> Çok gerçekten kafama çok takılmıştı.
Yani bir uzman maşallah bütün televizyonu bir ara fethetmişti. Instagram'a, sosyal medyalara zehrini salmıştı. Biz rüya görüyoruz yani, o öyle bir durum da var. Yani bizim hakkımızda çok şey yanlış biliniyor. Bu aslında ben kısaca bundan değinmek istedim bu sohbetimizde. Çok da uzun tutmak istemedim. Siz değerli izleyicilerimiz sıkılıyorsunuz. Ben siz sıkılınca da o like'lar gelmiyor. Olmaz sayın halk.
Evet.
Siz like'ları paylaşacaksınız ki yanlış bilinenler ortaya çıksın.
Lütfen.
Serdar Kara'nın farkı da anlaşılsın.
Evet.
Yunus, videoma katıldığınız için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum beni konuk ettiğiniz için.
İzleyicilerimiz izlediğiniz için de çok teşekkür ediyoruz. Sizleri saygıyla kocaman kucaklıyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.